Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi 10.000 abonede size güzel bir çekiliş yapacak demiştim. Öncelikle 10.000 abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size güzel bir çekiliş yapmak istedim 10.000 aboneye özel. Zaten söz de vermiştim. Hep 2000'den beri dedim ki ben size 10.000 abonede güzel bir çekiliş gelecek dedim. Ve 10.000 abone olduk arkadaşlar. Size tam tamına toplamda 16.940 RP değerinde çekiliş veriyorum arkadaşlar. Bunlar 19 tane 400 RP, 3 tane 840 RP, 2 tane 1780 RP ve 1 tane 3600 RP olmak üzere. Arkadaşlar şimdi öncelikle biraz çekilişten bahsetmeden önce seviliyorsunuz, adamsınız, 10.000 aboneyiz. Like'lar, yorumlar akıyor, izlenmeler çok güzel. Öncelikle bunları söyleyeyim. Şimdi bir de uzatmayayım abi çekiliş için videoyu izleyenler var. Aman diyeyim bizi linçlemesinler arkadaşlar. Çekilişe öncelikle Instagram'a katılmak, Instagram'ı takip etmek ve YouTube'a abone olmak zorunda arkadaşlar. Instagram linkim zaten altta da var. Hatta alta yoruma sabitlediğim çekiliş linkinde zaten hepinizi size gönderiyor. Ama Instagram'ı takip etmek zorunlu ve aynı zamanda YouTube kanalına abone olmak zorunda arkadaşlar. Instagram'a da girdikten sonra arkadaşlar son postun altına katıldım yazarsanız çekiliş postunun gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Çünkü buna ihtiyacım var. Hani herkes bir iki arkadaşa söylese, herkes paylaşsa bir yerlerde çok daha büyük bir kitleye oluşuruz. Belki 20.000, belki 30.000, belki 40.000, belki 50.000 aboneye kadar birlikte gideriz hep birlikte. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Çekiliş tam şu an başlıyor arkadaşlar. Bugün ayın 7'si saat 20.00'da başlıyor. Ayın 14'ü 21.00'da benim Twitch adresimde, yani Twitch slash Berkay Berksun'da açıklanacak. Aşağıda açıklamada onun da linki var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kazananlara mail atılacak. Maile en geç bir hafta içinde cevap vermeniz lazım arkadaşlar. Bir hafta içinde kazananlara mail atacağım. Maile cevap vermeyen kullanıcılara ise RP ödülleri bir hafta içinde vermezseniz verilemeyecek. Çünkü hani adam 5 ay sonra yazdıktan sonra artık yani kayıplara kalacak. O yüzden bir hafta cevap verme süresi verdim. Bence gayet de iyi. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şartımız var mı? Ona da bakayım hemen. Başka bir şartım yok arkadaşlar. Instagram'dan katıldım yazmayı unutmayın. Yorumlara da seviyoruz falan fistan zaten her zamanki gibi yardıracağınızı biliyorum arkadaşlar. Herkes bir arkadaşını çağırsa çok hızlı büyürüz. Herkes iki arkadaşını çağırsa çok daha hızlı büyürüz. Sizin bunları yapacağınızı biliyorum. Gerçekten seviliyorsunuz. Aşağıda yoruma sabitliyorum linki, çekiliş linkini. Oradan gelmeyi unutmayın. Hadi seviliyorsunuz. Kaçtım ben. Çekilişe katılın. Bay bay.